Set beş yüzün çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Burada ifadeler vermiş. A artı B nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar buradaki ilk ifadede burada diyor ki x yerine b koyunca tanımsız gelir demek aslında buradaki ifade. Gelin x yerine b koyun, payda tanımsız gelecek. Yani sıfır gelecek paydası. Tanımsız paydanın sıfır gelecek. Gel b koy. A çarpı b artı iki sıfırmış. Yani o zaman a çarpı b eksi ikiymiş. Bu cepte kalsın. Şimdi diyor ki ikinci kısımda da bakın şu ifade de şu demek. Diyor ki tersinde bir bölü iki koyarsan sıfır oldu. Şimdi tersini nasıl alacaktık arkadaşlar? Şununla şunun yerini ve işaretini değiştirecektik. Bunun katsayısıyla. Şimdi ne oldu o zaman tersini aldığımızda bakın yazıyorum. Eksi iki x artı a bölü. Burası da ax eksi bir oldu gördüğünüz üzere. Şimdi bunun paydasını sıfır yapan değer neymiş? bir bölü ikiymiş. Gel x yerine bir bölü ikiyi koy. O zaman a bölü iki, a çarpı bir bölü iki eksi bir eşittir sıfır olacak. biri karşıya atarsan ne oldu? biri karşıya attığın zaman a bölü iki eşittir bir oldu. O zaman a buradan iki oldu. Şimdi a iki ise b'miz de neymiş? Eksi birmiş o zaman bu durumda. O zaman iki ile eksi bir toplarsak sonucumuz arkadaşlar buradan bir Denizli oluyor. Gelelim buraya. F uygun tanım aralığında birebir ve örtendir. Y eşittir fx fonksiyonunun tersi nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar biz bir şeyin tersini bulurken ne yapıyorduk? X'i yalnız bırakıp yanda y'li bir ifade elde ediyorduk. Sonra x gördüğümüz yere fx'in tersi, y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. E o zaman burada da ben aynısını yapayım. X'i yalnız bırakayım. Karşı tarafların hepsi y'li olsun. E nasıl yalnız bırakacağım x'i? Hemen bakın arkadaşlar burada x'li terimleri bir tarafta topluyorum. Geri kalanları bir tarafta. Bakın bunu karşıya attım. Bunu da buraya attım. Bakın ne oldu? iki x y eksi iki x eşittir y artı bir oldu. Şimdi şunu x parantezine alıyorum. Ne kaldı burada? iki y eksi iki eşittir y artı bir. E burada her tarafı iki y eksi ikiye böldüm. iki y eksi ikiye böldüm. Ne oldu? X eşittir y artı bir bölü iki y eksi iki. E tamam işte x'i yalnız bıraktım. Yanında y'li ifadeler var. O zaman bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bunun tersi dediğimiz ifade. X gördüğümüz yere fx'in tersi yazıyorduk hatırlıyorsanız. Y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. X artı bir bölü iki x eksi iki. Ah, işte burada cevap. Gördüğünüz üzere direkt tersini bulmuş oldum. Geldik buraya. Metin y eşittir fx. Şöyle şurayı biraz silelim. X kare artı bx artı beş fonksiyonunun tersini bulmak için x'i yalnız bırakmaya çalışmıştır. Bunu yapamayacağını fark eden Metin eşitliğin sağ tarafına eksi bir ekleyip çıkararak fonksiyonun tersini bulmuştur. Buna göre a çarpı b nedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar mantıken biz gelip burada şurada bakın x kare şöyle x kare artı bx, şimdi bir çıkarıp bir ekliyorsun ya. Şimdi artı dört artı bir diyeyim. bir çıkardım bir ekledim yani. Şöyle ayırdım aslında. bir çıkarıp bir ekledim. Bu durumda. Şimdi şu ifade bir tam kare bir ifade olması gerekiyor ki bunun tersini alabilelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada x var. Burada dört var. Şimdi belli ki arkadaşlar bu x artı ikinin karesi. Şu x artı ikinin karesi gelecek.
X artı ikinin karesi artı bir diye gelecek. Bunu da y'ye eşitleyeceğiz. Y'ye eşitliyorduk ya fonksiyonda. Şimdi bu x artı ikinin karesi ise o zaman birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı. O zaman burası dört x olacak. B buradan dört x olacak. O zaman B dört. Bu cepte kalsın. Devam ediyorum. Şimdi bunun tersini aldığı zaman bakın ne oluyor? Bakın bunu, bunu gelip karşıya atıyor. Bakın ne oldu? Y eksi bir oldu. Y eksi bir oldu. Ne oldu burası? X artı ikinin karesi oldu. Sonra geldik her iki tarafı da kök içine aldık. Kök içine aldık. Burası ne oldu? X artı iki diye çıktı. Burası da y eksi birin kök içinde diye çıktı. ikiyi de karşıya attım. O zaman x buradan yalnız bıraktım. Bakın. Y eksi birin kök içinde yazılımı eksi şöyle eksi iki diye geçti. Şimdi arkadaşlar burada x gördüğüm yere fx'in tersi yazdım. Y gördüğüm yere de bakın kökün içerisinde x eksi bir eksi iki diye yazdım. Bakın dikkat edin. X eksi bir bakın a ne? A bak burada. A şu. A'da eksi iki. A da buradan eksi iki. E diyor ki A ile B'yi çarp diyor. E çarpalım. dört çarpı eksi ikiden cevabımız eksi sekiz oluyor. Adana oluyor cevabımız bu şekilde. Yani ancak tam kare ifade olursa bunun bu şekilde tersini alabiliriz diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bu setin çözümü böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.